Ani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch bulaşık makinesi çocuk kilidi açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesi çocuk kilidini açmak için kalan süre tuşuna 6 saniye boyunca basılı tutun. Kalan süreye basabilirsiniz. Kalan süreye bastıktan sonra ya da çocuk kilidi butonuna basıp çocuk kilidini açabileceğinizi sizlere söyleyelim. Çocuk kilidini açmak ya da kaldırmak istiyorsanız yapmanız gereken çocuk kilidi ya da kalan süre butonuna basmak olacaktır. Buna da 6 saniye ya da daha uzun süre boyunca basılı tutabilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesi çocuk kilidi açma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.